Güzel şarkıcı Zeynep Mansur formunu pilatesle koruyor. İşte Mansur'un H T Spor Magazin'e özel pilates hareketleri.
Sen nasıl istersen, sen nasıl istersen, böyle mi olsun, böyle mi olsun, sen nasıl istersen.
Galatasaraylı Zeynep Mansur'la
Ben çocukluğumdan beri Galatasaraylıyım.
sıra dışı, hatta tepe taklak bir röportaj.
Yıllar <laughs> sonra. Mümkün değil gerçekten.
Geçirdiği trafik kazası sonrası Pilates'le tanışıp ustalaşan Zeynep Mansur'la baş aşağı Pilates Show.
Böyle mi olsun, böyle mi olsun, sen nasıl istersen.
Zeynep Mansur sahnelerin hem göze hem de kulağa hitap eden isimlerinden biri.
Sensiz değeri yok yaşadığım zamanın, sensiz anlamı yok hayatın. Kıymeti yok kurduğum hayallerin, verdiğim kavganın anlamı yok.
Güzelliğini yıllardır devam ettirdiği Pilates'e borçlu güzel şarkıcı.
on dokuz yaşında çok büyük bir trafik kazası geçirdim ve femur kemiğim kırıldı. E, Pilates'e başlama nedenim benim için aslında sağlık içindi. E, dönem dönem iğne oluyorum dizlerimden ve bunu e, pilates yaptığım zaman olmamaya başladım. E, çünkü doktorum da önerdi zaten pilates yapmamı ve şu anda çok daha iyi, çok daha sağlıklı hissediyorum. Bunu da pilatese borçluyum.
Pilates hocası Aycan Bozdoğan'la birlikte çalıştığı stüdyoda ziyaret ettiğimiz Zeynep Mansur, futbola da meraklı ünlülerimizden. Galatasaray taraftarı Zeynep Mansur, derbilerin skorlarını tutturmakta da usta.
Futbolda Galatasaraylıyım. <laughs> Geçen haftalarda hatırlıyorsanız sizin programınızda bir e, tahminde bulundum. Galatasaray derbileriyle ilgili e, herhalde bir son üç dört derbide hepsini biliyorum. Hiç yanıldığım olmadı. Size de söylemiştim. Bir hafta sonra yine iki bir dedim. iki bir bitti maç. iki bir e, Galatasaray kazanır diye tahmin ediyorum. Geçen hafta söylemiştim. iki bir biter Galatasaray Beşiktaş maçı diye. Gördüğünüz gibi iki bir bitti. Yakın arkadaşlarım çok iyi bilirler ki derbi maçları, özellikle Galatasaray derbilerinde sonuçları hiç yanılmam. Yine yanılmadım.
Peki nasıl Galatasaraylı oldu Zeynep Mansur? Hatırlıyor mu?
Ben çocukluğumdan beri Galatasaraylıyım. Ailede işte herkes Beşiktaş, Fenerbahçe, böyle karışık bir aileyiz. Bir tek ben Galatasaraylıydım. Böyle bir nedeni yok aslında. Bilmiyorum, çocukluğumdan beri hep sempati duyduğum bir takım.
Rafet El Roman imzalı Yıllar Sonra şarkısını yayınlayan Zeynep Mansur, şarkının geri dönüşlerinden de memnun.
Rafet El Roman'ın şarkısı, çok sevdiğim bir şarkıydı uzun yıllar önce Rafet'in söylediği. Yıllar Sonra ismi. Güzel, gayet güzel bir şarkı yaptık. Hatta kliplendirdim. Rafet de geçenlerde dinlemeye gittim. O da ben klip çekmemiştim, ne kadar güzel olmuş falan dedi. Onun da çok hoşuna gitti. Güzel, dinlemeleri gayet güzel gidiyor. Herkese çok teşekkür ediyorum.
Yıllar sonra karşına çıkarsam şaşırır mısın?
İlk görüşte hatırlar mısın? Söyle, anlar mısın?
Sohbete pilates yaparken devam edelim mi?
Gel günaha girelim, yanalım gitsin inceldiği yerden kopsun. Yarim sorgusuz sualsiz asma, bu infazda sen de yoksun.
Sahnelere de pilatesle hazırlanıyor güzel şarkıcı.
Pilates e, çok sıkılaştırdığı için yani fit gözükmenize neden oluyor. O yüzden tabii ki sahneye faydası oluyor.
Gencim güzelim seni üzerim, ben senin gibisini sıra sıra dizerim.
Pilates vücudu topluyor, sıkılaştırıyor. Pilates'in birleştirici gücünün futbolda da olması gerektiğini düşünüyor Zeynep Mansur.
Sporun kesinlikle birleştirici gücüne çok inanıyorum. O yüzden bütün takımların kardeş olduğuna inanıyorum. Ee, ben Galatasaraylıyım ama mesela Beşiktaş'a da çok sempati duyuyorum. Çarşı grubunu çok seviyorum. E, tıpkı müzik gibi e, sporun da birleştirici e, bir yönü olduğunu düşünüyorum.
Pilates'in en zor hareketlerine hakim olan Zeynep Mansur'a baş aşağı dururken şarkı söyletmek istiyoruz.
Yıllar <laughs> sonra. <laughs> Mümkün değil. Yani mümkün değil gerçekten. Bir deneyin isterseniz. <laughs> Hayır, siz bir deneyin, yapılı, yapılabiliyor mu? Mümkün değil.
Pilates'in temel hareketlerinin dışında işin şov kısmına da hakim güzel şarkıcı.
Bu biraz şov aslında. Hani biz seviyoruz biraz Aynen. Öğrenciler olarak bunları yapabiliyorum falan göstermek e, hoşumuza gidiyor.
Sen nasıl istersen, sen nasıl istersen, sen nasıl istersen, böyle mi olsun, böyle mi olsun, sen nasıl istersen.